Meteoroloji Genel Müdürlüğü Muğla için sağanak yağış ve fırtına uyarısında bulundu. Bodrum'da önümüzdeki üç gün boyunca kuvvetli rüzgar ve fırtına bekleniyor. Bugün gece saatlerinde başlaması öngörülen kuvvetli rüzgar, yarın fırtınaya dönerek gün boyu etkili olacak. Cumartesi sabah saatlerinde etkisini yitirecek rüzgar, öğleden sonra kuvvetli rüzgara, gece saatlerinden itibaren de tekrar fırtınaya dönecek. İlçede pazar günü de gün boyu kuvvetli rüzgar ve fırtına bekleniyor. Yarın rüzgarla birlikte aralıklarla sağanak yağış bekleniyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü de yarın için sağanak yağış uyarısı yaparak şu ifadelere yer verdi. Ege bölgesinde on on iki iki bin yirmi bir Cuma günü beklenen sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışların genellikle yerel kuvvetli, Çanakkale, İzmir, Aydın, Muğla, Manisa çevreleriyle Balıkesir'in güneyinde kuvvetli ve çok kuvvetli, Muğla'nın kıyı ilçelerinde şiddetli, yer yer aşırı olması bekleniyor. Sel, su baskını, yıldırım, yerel dolu yağışı, hortum, kuvvetli rüzgar ve fırtınayla ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması gerekmektedir.